Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi yaklaşın yanıma, buyurun şark köşesine. Atın şuraya üç beş süper teşekkür. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Gönlünüzden geçiyor ise süper teşekkür butonuna videonun alt kısmında dolar işaretine tıklayıp gönlünüzden ne geçiyor ise gönderebilirsiniz. Hayır demem arkadaşlar. <laughs> Yani. <laughs> Neyse. Ee, bu arada kanalıma yorum ve beğeni yaparak desteğini sunan hepiciğinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. Evet, niyetler ve dilekler gelsin. Çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin arkadaşlar. Aşk, iş, kariyer. Bakalım kartlarımız Aslan Burcu hanımlarına ve beylerine neler söylemek ister, neler diyelim. Evet, ruh taşlarım, gönül dostlarım, bakalım sizleri neler bekliyor. Oh la la diyelim. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı diyor bakın. Bakın dizilen kartlara bakın arkadaşlar. Seni kaybetmekten ödü kopan o kişi kimdir? Evet canlar, ciğerler çok güzel gidiyordu. Bir tane olumsuz kartımız çıktı. O da çıkmak zorunda. Çünkü bizleri uyarmak zorunda. İyisiyle kötüsüyle evren bizleri uyarmak zorunda. Evet, burada diyor ki <clears throat> aman aman elmalı, seni nerede bulmalı, seni bulduğum yerde sıkı sıkı sarmalı diyen kim? Hanımlar, Aslan Burcu hanımları. Ya benim kalbim aşka da sevgiye de ne lat gelsin diyebilirsiniz, hanım ya da beysiniz. Ama bu sefer olacak. Bu sefer bekar olanlar turnayı gözünden vuracaksınız. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda ve kariyerinizde mucizeler sizi bekliyor olacak. Sana gelecek mucizelere inanamayacaksın. Şok geçireceksin. Duydukların, duyacakların karşısında öyle bir şoka gireceksin ki böyle ağzın açık kalacak diyebilirim. Öyle de olacak. Benim kalbimde biri var ey tarotun perisi diyenleriniz var ise müjdemi isterim. Atın şuraya üç beş süper teşekkür. Bu kişiyle evleneceksiniz. Sensizlik asla ona göre değil. Küs dahi olsanız bir şekilde sizinle barışmanın yollarını bulacak olan bir karşı cinsiniz var. Arayacak, iletişime geçecek.
Ayaklarınıza kapanacak dermişim. Yani o kadar da değil ama inanın bana, sana küsüp giden o kişiden de güzel haberler gelecek. Kalbi boş olanlara da evlilik yolunda ilerleyebileceğiniz, ciddi bir müesseseye adım atacağınız, aynı yola, aynı yastığa baş koyacağınız o kişiyle tanışacaksınız. Gelelim, kariyer olabilir, ev olabilir, araç olabilir. Önemli kararlarınız olacak. Niyetiniz, duanız duyulacak ve kabul görecek. Bakın o kadar güzel çıktı ki. Hatta e, aynı haneye sevdiceğiniz ile geçecek olarak gördüm sizleri. Turnayı gözünden, hedefi on ikiden vuracaksınız. Elinizden bir uçan bir de kaçan kurtulacak. Bu sefer olacak. Evrenin sunacaklarına hakikaten bazılarınız inanamayacak. Şok üstüne şok geçirebilirsiniz. Allah'ım hayırdır, bu kadar mucizeyi ben kaldıramam. <laughs> Yani bunun arkasında var bir şey diye düşünebilirsiniz ama öyle olmayacak. İnşallah kader, kader ve kader diyoruz. İyi olacak. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin gitsin. Neden mi? Değişim dönüşüm için. Evren çöp kutusu mu? Evrene niçin gönderiyoruz? Değişim için, dönüşüm için. Bakalım bu kartlarımız ne söylemek ister? Bazen aslan burçlarına o kadar güzel şeyler söylüyorum ki. Benim tanıdığım bir tane arkadaşım, üç tane var bayan aslan burcu. <clears throat> Yani böyle hayatları gerçekten sıkıntı içerisinde ama aa, beterin beteri var arkadaşlar ya. Allah'a her zaman şükretmek lazım. Gene hayatlarında ufak tefek mucizeler oluyor ama bir yerden vurulurken diğer yerden de mucizeler önlerine sunuluyor yani. Bir şekilde Allah bir yerden alıyorsa bin yerden kapı açıyor diyebilirim. Bakalım bu kartlarımız sizlere neler söylemek ister dediğimde, ey Aslan Burcu hanımı ve beyi, rüyalarına odaklan. Sana yardım ediyoruz diyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Melekleriniz diyor ki bize güvenin, bana güvenin. Senin hayalindekini gerçekleştireceğim. Ama azıcık bana zaman ver. Geç olacak ama güç olmayacak. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise o yönde resmen önünüze serilecek olan o kadar güzellikler var ki güzelliklerle gark olacaksınız. Bakın.
Sıkıntılarınızdan da halas olacaksınız. Rabbim sizlere mutluluk üzerine mutluluk bahşedecek. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyoruz. Yol gösteriyoruz diyor. Bakın. Aşk, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Az önce ne söyledim arkadaşlar? Diyor ki <clears throat> gerçek aşk geliyor. Size resmen ah o gemide ben de olsaydım, açık denizlere yol alsaydık. Vız gelirdi her şey inan bana. Yeter ki ben sana varsaydım diyecek olan bir kişi var. Bu hafta çok sevdiğiniz ex partner ile aranıza kara kediler girdi ise o kara kediler aradan çekilecek. Evlilikle taçlanacak olan ilişki var. Evli olanlar eşinizle mesut bahtiyar olacaksınız. Boşanmış olanlar e, hayatınıza yeni birisi, evlilik yolunda ilerleyeceğiniz ciddi bir müessese, böyle hani abidik gubidik lubidik değil, tamamıyla ciddi bir yolda ilerleyeceğiniz bir kişiyle tanışacaksınız. Uzun süredir evleri ayırdı iseniz böyle ne bileyim bir toparlamanız olacak. Eğer mesela ne bileyim belki boşanma aşamasına kadar gelmişsinizdir. Bir vazgeçiş, yeniden toparlama, birbirinize yeniden şans verme gibi gibi konularınızda gündem olacak. Pazartesi günü içerisinde manevi yönden, maddi yönden, somut ya da soyut önemli bir niyetinize ve dileğinize kavuşacağınıza dair hayırlı haberler alacaksınız. Kendi kendinizi iyileştireceksiniz. Sanki böyle ruhsal bir şifalanma sizleri bekliyor olacak. <clears throat> Evet, kesinlikle kalbi boş olanlar, kalbim atıyor iki tak tak, doktorum ol da kendin bak diyecek olan bir kişiyle tanışma olasılığınız olacak. Ne zaman olacak? Bazılarınız bu hafta içerisinde çarşamba günü yeni bir başlangıç yapacak iken bazılarınız da salı günü içerisinde aklen ve kalben sevdiğiniz kişiden size doğru adım da gelebilir. Hayırlı haberler ve müjdeli haberler alacaksınız. İş hayatınız ile alakalı itibar, para, koltuk, statü, yönetmenlik, bilemiyorum artık. Böyle koltuğunuzu sallamak, kariyerinizle oynamak isteyen birileri olabilir. Bunlara da perşembe günü dikkat edeceksiniz.
Perşembe günü bir yıkım yaşamanıza sebebiyet verecek olan kişiler olabilir. Cuma günü içerisinde ise bir takım korkularınızdan, kaygılarınızdan ve endişelerinizden sıyrılacaksınız. Tabii ki plan proje içerisinde olan birileri var. Sizin için hain planları olan birileri olabilir ama bunlara mahal verecek misiniz? Vermeyeceksiniz. Cumartesi günü yeni fırsatlar gündeminizde olacak. Yeni vizyonlar gündeminizde olacak. Bakın ne kadar birbirini tamamlıyor değil mi? Yeni bir teklif, yeni bir vizyon. Pazar günü içerisinde ise hiç kimsenin etisine sütüsüne karışmayın. Rip akıntısına gitme gibi durumlarınız olabilir. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister dediğimde yeniden başlayabiliriz diyor. Ben seni çok özledim diyor. Kesinlikle bizim bir araya gelmemiz lazım ve bu ilişkiyi yeniden başlatmamız lazım diyen aklen ve kalben sevdiğiniz kişi bulunmakta. Tartışma içerisinde olanlar karşı cinsiniz diyor ki bıktım da bu tartışmalardan, bitirelim. Aşka sevgiye kucak açalım diyor. O şekilde çıktı. Önemli bir niyetiniz ve dileğiniz ile alakalı da pazartesi günü, salı günü ve çarşamba günü gene e, net kararlar verecek olarak gördüm sizleri. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, bay bay.